İnsan Hali kanalımın değerli takipçileri, bugün sizlere Elmalı'nın asırlık kesik minaresini tanıtacağım. Bu minare aynı zamanda Elmalı'nın simgesi haline gelmiş bir minare. Şöyle yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Tam Elmalı'nın kalbinde, tarihi evlerin arasında, e, Ketenci Ömer Paşa Camii'ne çapraz bir konumda. E, bu minare hakkında sizlere bilgi verecek olursak, e, on dördüncü veya on beşinci yüzyıldan kaldığı düşünülüyor. E, yaklaşık seksen yıl önce çıkan yangında kü, e, eski cami adında camisi e, kül olurken minaresi asırlardır duruyor. Yangın sonrası yaklaşık on üç metre yüksek, yükseklikteki minare bin dokuz yüz doksan yıllarda restorasyonu yapıldı. Yine iki bin altı yılında Elmalı'daki bu minare Elmalı Belediyesi'nce koruma altına alındı. Kesik minare olarak da olarak bilinen taştan yapılan minare ilçenin simgesi haline geldi. Ee, minare üzerinde, minarenin güney tarafında bir güneş saati var. Bu güneş saati hala e, burada duruyor. E, biraz daha yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir detay. Yine arkadaşlar minarenin giriş kapısı. Burada biraz e, zemin dolgusundan dolayı e, yarısı kapanmış ama hala o da e, günümüze kadar sağlam bir şekilde duruyor. Arkadaşlar bu arada kesik minarenin olduğu e, sokağın genel bir e, görüntüsünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten buralar çok güzel. Buram buram Elmalı, buram buram tarih, tarih kokuyor. Şöyle yine burada e, tarihi Elmalı evlerini görebilirsiniz.
Öyle, şu cumbalı evi de sizin için özellikle şöyle çekeyim, sizler de görün. Ve yine sokağın başında az önce de söylediğim gibi Kesik Minare bütün ihtişamıyla gözler önünde. Şöyle arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Evet arkadaşlar.